Merhaba arkadaşlar, ben Can. Hunger Games, e, Can ve Kerem Eğlence kanalının yeni bir Hunger Games bölümüyle karşınızdayım. E, karşınızdayım daha doğrusu, Kerem de burada. Evet Kerem.
Evet, merhaba.
Arkadaşlar bu arada siz bu, bu arada arkadaşlar ki e, benim sesim çok hani e, yakın, hani böyle çok sesli geliyorsa çok özür dilerim çünkü mikrofon ağzımın dibinde. Neyse arkadaşlar, son altı saniye, beş saniye, hadi koşalım. üç, iki, ala, alamayacağız bir şey. Hayır bir de kastı benimki, niye öyle bir şey oldu? Lan, lan hiçbir şey alamadım. Kaç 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 kaç. Geliyor musun kanka?
Abi öldüm.
Abi senin ağzını bunu kırayım ben ya. Beni niye yalnız bırakıyorsun?
Sen neredesin?
Ben çıkıyorum böyle yukarı doğru. Aa bir tane sandık buldum. Vallahi bir tane sandık. Ananı. Aa buldum. Almışlar. Ne çabuk aldılar ya.
Kanka sen, ben senin şu an yan, şun, sen, ben şu an senin yanındayım.
Yönlendirsen oğlum beni. Şurada sandık var, burada sandık var diye.
Bakayım, bekle.
Kerem sen ne çabuk ölüyorsun lan.
Bilmiyorum. Aa kanka neredesin sen?
Buradayım.
Diyeceğim de boş ver. Sandık burada da sandık vardı ama alıyor, biri alıyor, aldı. Bir dakika, şu şurada bir tane gemi var, oraya bakacağım, merak ettim.
Aa bunu almamışlar. Oh. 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 Bunu da böyle kalsın. Bunu giyeyim, bunu giyeyim, bunu giyeyim.
Wow. Çok cikis. Cikis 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 cikis. Çok cikis oldun kanka.
Sağ ol kankam. Teşekkür ederim.
Piş değil.
Daha var mı chest mest?
Bakıyorum. Şuralar, bir dakika, şu köprüde var mı ona bakayım. Aa onu. E kanka gel gel, neredesin sen?
Ben en yukarıdayım şu an.
Gel. En yukarıda. Gel aşağı in bir şu sarmaşıklardan.
Nereden?
Sarmaşıklardan.
Ha köprüde mi bir tane var?
Ha köprünün köprüye yakın bir yerde var. Ama biraz dikkatli ol kanka.
Ağaçta mı var?
Ağaçta yok.
K- eee kanka çok yaklaştın, çok yaklaştın. Biraz daha ileri git, ileri ileri ileri. İleri git, ileri git, ileri ileri. Sonra kaz orayı, kaz kaz kaz.
Aa.
Bu yukarı ağacı kaz, ağacı ağacı kaz.
Burayı.
Ağacı, evet burayı kaz.
Hani?
En tepede bir tane var.
Abi düşüyordum.
Uçta bir te- e, tepede bir tane var. Lan nasıl yapacaksın kanka?
Ha, tepede mi var? Sen tepede var dese ben desene.
Tepede, evet.
Aa şurada var. Aldım. Çiğ et. Üç tane çiğ etim oldu. Başka var mı?
Sadece üç.
Ne?
Başka bakayım şöyle. Başka bir dur bakıyorum. Bekle. Ben seni uyarayım da belki biri yanından falan geliyordur. Arkandan falan. Ana lav var. Dur kanka, şu küçük adada bir tane var mı? Sandık mandık falan. Küçücük ada. Diyeceğim adamlar oraya yönlenmiş. Bir dakika, ne diyor burada? Bir dakika.
Çiğ pişmiş, pişmiş balığı yiyeyim, balığımı yiyeceğim. Ana abi düştüm. Ama ölmedim.
Ab- İyi bari.
Nerede? Neredeyim ben?
Buradasın. Hala şey...
Abi nerede ya?
Bir dakika dur.
Sandık bul bana, sandık.
Şuralarda bir dakika. Şu tepede bir tane var mı? Hani tünel gibi bir şey var ya. Veya şuraya bakayım bekle.
Aa kanka bir tane sandık buldum.
Bakayım.
Ama almışlar. O galiba bakmıştım ben ona daha önce.
Kanka şuradaki şeye bakacağım, bekle.
Ben buraya da çıktım daha önce.
Burada burada sandık. Aa kanka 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 gel. Neredesin?
E, yukarıdayım ben, tepedeyim.
Aşağı in yine. Tabii inebiliyorsun.
Niye?
İnebiliyorsun.
Aşağı mı ineyim?
Şu dur şurada.
Abi! Öldüm mü? Ha, ölmedim.
Kanka, dikkatli ol, dikkatli ol.
Nerede nerede sen söyle.
Şu gri gri şey üst tarafı yeşil olan bir tane kule gibi bir şey var orada.
Üst tarafı yeş ne?
Gel gel bir gel yanıma. Buradayım, burada burada burada.
Ne hangi tarafa doğru gideyim? Söyle, ben seni göremiyorum çünkü.
Bir dakika dur.
Hangi tarafa doğru gideyim?
Geri dön. Evet öyle. Dur tabi gel böyle, öyle değil, geri geri geri. Ya hayır oraya değil, öbür taraf. Oradan zıpla. Hay yere gir, yer yere gir, yere yer yere yere atla, yere.
Yere atladım.
Yere atla bir. Heh. İşte şu tarafa, şu tarafa.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oradan suya atla.
Suda mı var?
Suya atla, su su su.
Ha, atladım.
Ya hayır, o, o değil, o değil. Burada, şurada.
Oğlum göremiyorum, ne? Elli gösteriyor. Nerede hani? Ha şurada.
Gel. Evet evet.
Eyvah, biri geliyor. Sıçtım. Sıçtım, sıçtım, sıçtım. Öldüm.
Ya.
Öldüm. Nerede, nerede, nerede?
Ş- Ee, bir dakika. Şu gri şey, ya üst tarafı yemyeşil olan bir tane kule gibi bir şey var ya.
Ha?
Onun şurasında bir tane sandık vardı.
Oha abi, oraya nasıl gideyim?
E sarmaşık var işte.
Ya onun en tepede de varmış bir tane.
Aa bakayım.
En tepede.
En tepede mi?
Evet. Değil mi? En tepede de var, görmedin mi?
Evet gördüm gördüm.
Neyse arkadaşlar, bu Hunger Games videomuz bu kadardı. Ee, başka bir serverda görüşmek üzere. Bay bay.